Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden isterim. Evet arkadaşlarım, canlarım, bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Modelimizi Afgan kanalında gördüm ve bayıldım. İnanın bu modele bayıldım. O kadar güzel, o kadar gösterişli ve o kadar çok amaçlı bir model ki. Atkılar, şallar, battaniyeler, yelekler, yani e, o kadar güzel paylaşımlar yapılabilir ki, o kadar güzel örnekler yapılabilir ki anlatılır gibi değil. Çok beğendim sevgili hanımlar. Bu Afgan kanalında bulduğum modeli sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız hanımlar hemen modelimize geçelim. Ben zincirlerimi çekerken siz de kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz mutlu olurum. Alize Best'in şöyle yavru ağzı bir ipiyle, tığımda iki buçuk numara, hemen modelime başlamak istiyorum sevgili hanımlar. Evet, ben zincirlerimi çekeyim, siz de kanalıma destek olmadıysanız destek olur, yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz sevinirim. Şöyle ben zincirlerimi çekeyim. Ee, sevgili hanımlar, bu modelden yelek, yelek yapmak istiyorsanız evde çocuğunuzun herhangi bir yeleğinin ölçüsünü alarak modelimizi kurabilirsiniz. Eğer battaniye yapmak istiyorsanız da, şimdi e, ben size sayı veriyorum ama verdiğim sayılar sizlerin ipinizin kalınlığına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden mutlaka ama mutlaka metreyle ölçün. Evet hanımlar, ben şimdi böyle bir zincir çektim. Ben modelimi anlatacak kadar çektim. Sizler battaniye yapmak istiyorsanız diyorum ya, mutlaka metreyle ölçün. doksana doksan olabilir, doksana yüz olabilir, yüz yüz yapabilirsiniz. Yani seksen santim doksan santim uzunluk bir battaniye için yeterli. Şimdi modelime geçiyorum. Şu son tuttuğum zincirimden itibaren hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başını doladım. Hemen şuraya zincirin içine battım.
İkisini aldım. Bakın. Tekrar başını doladım. Hemen yanındaki zincirin içine. Yine ikisini aldım. üç ilmeğim var tığımda. Tekrar başını doladım. Hemen yanındakine. İkisini yine aldım. Uzatarak alıyorum. Bakın tığımda dört tane ilmek var. üç tanesini şu şekilde alıyorum. Kalan ikiyi de birlikte alıyorum. Bu şekilde. Daha sonra sevgili hanımlar bakın şu zincirin hemen önünden şuradan başını dolamadan batıp şöyle ikisini bir alıyorum. Tekrar başını dolayıp şu en son yaptığım trabzanın battığım yere tekrar batıp ikisini örüyorum. İkisi tığımda kalıyor. Başını doladım. Hemen önündeki ilmeğin zincirin içine girdim. İkisini ördüm. üç ilmeğim oldu. Tekrar başını sardım. Hemen onun önündeki ilmeğe battım. İkisini ördüm. Bakın dört tane ilmeğim var. üç ilmeğim, bir de diğer toplamış olduğum ilmeğim var. dört tane ilmeğimin üçünü topluyorum. İkisini de ayrıyeten topluyorum. Sonra bu toplamaları yaptıktan sonra tığımın başını dolamadan hemen şu boşluğa girip şu şekilde ikisini bir topluyorum. Tığımın başını dolayıp şu son battığım trabzanın aynı yere tekrar batıyorum. İkisini bir, bakın iki ilmeğim kalıyor. İkisini bir örüyorum. Tığımın başını tekrar dolayıp hemen yanındaki zincirin içine ikisini bir aldım. üç ilmeğim oldu. Tekrar başını sardım. Hemen zincir tepesine battım. Bakın ikisini bir ördüm. Bakın dört tane ilmeğim oldu yine. Üçünü örüyorum. İkisi kalıyor. İkisini de ayrıyeten örüyorum. Daha sonra bakın şuradaki boşluktan, şu boşluktan girerek başını dolamadan şu şekilde yapıp hemen ikisini bir alıyorum. Evet hanımlar bakın. Bu şekilde çok yakın çekim veriyorum. Hani rahat gösterebilmek için. Tığımın başını doladım. Şu en son battığım trabzanın içine battım. İkisini ördüm. Biri kaldı. Biri de diğer toplamış olduğum trabzanım. Başını doladım. Hemen önündeki zincirin içine girdim. İkisini topladım, biri kaldı. Tekrar başını doladım. Yine hemen onun önündeki zincirin içine girdim. İkisini topladım. Bakın tığımda dört ilmeğim var. Şu üçünü bir alıyorum. İkisini de ayrı alıyorum. Sonra şu aradaki boşluğa şu şekil başını dolamadan girip ikisini bir topluyorum. Evet hanımlar, bu şekilde tüm sıramızı tamamlayacağız. Şöyle bir tane daha göstereyim.
Bakın son battığım trabzanın içine tekrar batıyorum. İkisini örüyorum. İki tane ilmeğim var tığımda. Tekrar başını sarıyorum. Hemen önündeki zincirin içine batıyorum. Bakın bu şekilde. İpimi de şöyle uzatıyorum biraz. İkisini örüyorum, biri kalıyor. Üç tane oluyor hanımlar bunlar. Bir tane de daha önceki yaptığımız trabzanın ilmeği oluyor. Bakın şu şekilde. Bu bizim daha önceki yaptığımız trabzanın ilmeği. Üç tane daha yaptık. Üç oldu bakın. Şu üçünü birlikte alıyoruz. İkisini de ayrı topluyoruz. Ve hemen şu boşluktan girip başını dolamadan ikisini birlikte alıyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde tüm sıramızı tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın hanımlar, bu şekilde yaptım. Şimdi tığımın başını doladım, sıra sonundayım. Hemen burada kenarına, zincirin tam şu kenara bir tane trabzan yapacağım ikili. Kenar trabzanı iki, iki. Son zincirin içine de kenar trabzanımızı yaptık. Şimdi bir zincir çektim, geriye döndüm. Evet, modelimizin arkasındayız. Evet, modelim gerçekten çok güzel. Bakın şöyle tekrar bir görelim. Bakın ön sıramız. Şimdi bir zincir çektik, arkaya geçtik. Şimdi hemen şuralardan başını dolamadan sık iğneler yapacağız. Bakın batacağımız yerler belli. Hemen şuralardan. Şuralardan hanımlar bakın. Çok kolay. Hemen başını dolamadan sık iğneler yapacağız. Şimdi ilk sıramız bu şekildeydi. İkinci sıramıza dikkat etmenizi istiyorum. Aynı modeli yapacağız ama e, şimdi göreceksiniz. Gerçekten modelim güzelden de güzel, her zaman söylerim. Evet sevgili arkadaşlar, buradan tüm değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma verdikleri ilgi ve alaka için canı gönülden teşekkürlerimi bir borç bilirim. Allah hepinizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin diyorum. Evet, bu şekilde her birinin arasına sık iğnelerimi yaptım. Son sıradayım. Sıradayım diyorum. Son e, sık iğnemi yaptım. Hemen şu zincirimin tepesine de arkadaşlar bakın. Evet, burada bir tane daha varmış. Dur. Dur diyorum, sanki beni tutan var. Evet, tam şu zincirimin tepesine de bir sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, geriye döndüm. Evet hanımlar, bakın modelimiz bu şekilde.
Şimdi tığımın başını doladım hanımlar. Şu ilk e, sık iğnenin içine batmayacağız. Zaten sık iğnelerin bu şekilde içine batmayacağız hanımlar. Bakın şuralarından batacağız, tek kanatlarına. Bakın şu başak gibi görünen zincirlerin tepesine şu şekil batmıyoruz. Bakın şu ilkine batmıyoruz zaten, hemen ikincisine bakın şuna batmıyoruz zaten, bu üç zincirimiz olmuş oluyor. Hemen dediğim gibi bakın şuna batmıyoruz, hemen pardon şuraya batmıyoruz, buraya. Bakın şuraya hemen ikili bir trabzan yaptım. İkisini ördüm, biri kaldı. Tekrar başını doladım, hemen yanındakine tek kanatlarına batıyorum bakın. İkisini ördüm, biri kaldı. Tekrar hemen yanındakine bakın. İkisini ördüm, biri kaldı. Şimdi tığımda dört tane ilmeğim var. Üçünü örüyorum, ikisi kalıyor. İkisini de ayrı örüyorum. Ve hemen şöyle tutuyorum hanımlar bakın. Şu boşluğa tığımın başını dolamadan şu boşluğa girip hemen şu şekilde bakın ikisini bir örüyorum. Tığımın başını doluyorum. Şu en son battığım trabzanın içine tekrar batarak ikili bir trabzan yapıp ikisini alıyorum, biri kalıyor. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki zincir kanadının tekine ikisini ördüm, biri kaldı. Tekrar hemen yanındakinin kanadına ikisini ördüm. Bakın ikisini ördüm, biri kaldı. Şimdi dört tane ilmeğim var yine. Üçünü örüyorum, ikisi kalıyor, ikisini de sonra alıyorum. İpim yarılıyor hep. Evet, yine şuradaki boşluğa girip başını dolamıyorum bakın. Şu şekilde alıp ikisini bir örüyorum. Tığımın başını dolayıp şu son battığım trabzanın içine tekrar batıp ikisini örüyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Hemen şu e, zincir kanadına battım. İkisini ördüm, biri kaldı. Tekrar bakın şu şekilde batmıyorum hanımlar, dikkat edin. Tek kanatlarına batıyorum şu şekilde. İkisini ördüm, biri kaldı. Bakın dört tane ilmeğim var yine. Üçünü örüyorum. İkisi kalıyor. İkisini de sonra örüyorum. Sonra şu aradaki boşluğa tığımın başını dolamadan girip şu şekilde Yapıyorum. İkisini bir örüyorum. Serbest örüyorum hanımlar, sıkı sıkı değil. Tığımın başını doladım. Son battığım trabzanın yanına bir kez daha batıyorum. İkisini örüyorum. Biri kalıyor. Bir de diğer toplamış olduğum ilmeğin e, ilmeği var. Tekrar başını doladım. Aynı yere batmıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İkisini örüyorum. Biri kalıyor. Tekrar başını doladım. Hemen yanındakine batıyorum. İkisini alıyorum, biri kalıyor. Bunu üç defa tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bir aynı yere batıyoruz, bir yanındakine, bir de ondan sonrakinin yanındakine. Üç defa şöyle üçünü bir alıyoruz, ikisini de bir ayrı alıyoruz. Sonra şöyle elimizle tutarak bu araya tığımın başını dolamadan girip şöyle sarıyorum. İkisini bir örüyorum. Evet hanımlar, bakın bu şekilde. Bakın şöyle gerçekten çok güzel oluyor. Şu ortası da ilerledikçe bu ortalarda ayrı bir güzellik katıyor modelimize. Gerçekten çok şık ve güzel oluyor sevgili hanımlar. Bakın şöyle küçük bir dilim yaptım ben. Evet, bu şekilde şimdi bir tane daha göstereyim ben size. Ben sonra modelimi biraz ilerletmek istiyorum. Evet, şimdi tığımın başını doladım. Son battığım trabzanın aynı yere bir daha batıyorum. İkisini alıyorum, birini bırakıyorum. Başını doladım. Hemen yanındaki zincir kanadına battım. İkisini aldım, biri kaldı. Tığımın başını doladım, sonra onun yanındakine. İkisini aldım, biri kaldı. Dört tane ilmeğim var. Üçünü örüyorum, ikisi kalıyor. İkisini de sonra alıyorum. Ve şöyle tutup şu aradan başını dolamadan battım, ikisini alıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Gerçekten modelim çok ama çok çok güzel bir model. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Afgan e, kanalından buldum bu modeli sevgili hanımlar. Gerçekten modelim çok şık. Evet, bu sıramızı da bakın bu şekilde tamamladım. Bu şekilde tamamladık. Bakın ortadaki çizgimiz de çok güzel görünüyor. Evet, tığımın başını doladım. Burada hemen kenar ilmeğimi de yapıyorum. iki, iki. Bakın. Şimdi bir zincir çekip geriye döndüm. Yine biraz önce bir alt modelimizde nasıl sık iğneler yapmıştık. Aynı şekilde. Yine bakın. Başını dolamadan her birinin tepesine bu şekilde başını dolamadan sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde her trabzan tepesine.
Yerlerimiz çok belli arkadaşlar. Bakın buralara, buralara sık iğneler yapacağız. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sık iğneler yaparak. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın sık iğnelerimizi de yaptık. Şimdi burada sıra sonunda da yaptık. bir, iki, üç. Modelimizi anladınız artık arkadaşlar. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Şimdi burada iki model daha göstermek istiyorum ben sizlere. üç zincirimi çektim. Bakın şu ilkine batmıyorum, ikincisine. İkisini aldım, biri kaldı. Tekrar kanatlarına bakın, zincir kanatlarına batıyoruz. İkisini ördüm, biri kaldı. Hemen yine yanındakine ikisini ördüm, biri kaldı. Tığımda dört tane ilmeğim var. Üçünü örüyorum, ikisini sonra örüyorum. Daha sonra şu zincirle modelin arasındaki yerden başını dolamadan giriyorum. İkisini örüyorum. Başını doladım. Son battığım trabzanın aynı yere bir daha batıp ikisini alıyorum. Bu bir. Tekrar hemen ikinci yanındaki zincir kanadına batıyorum. İkisini alıyorum. Bu iki. Tekrar başını doluyorum. Hemen diğer zincir kanadına batıp ikisini örüyorum. Dört tane ilmeğim oldu bakın. Üçünü birlikte alıyorum. İkisini de ayrı alıyorum. Ve sonra şöyle tutup tığımın başını dolamadan şu boşlukta şöyle bir çeviriyorum. İkisini birden örüyorum. Tekrar başını dolayıp hemen bu dibine battım. İkisini aldım. Hemen yanındakini ikisini aldım. Hemen yanındakinin de yine iki trabzanını ördüm. Bakın dört trabzanım var. Üçünü bir alıyorum. Sonra ikisini bir. Sonra şu boşluğa batıp başını dolamadan ikisini birlikte örüyorum. Evet. Bu şekilde bakın modelim. Gerçekten çok ama çok güzel bir model. Şöyle. Evet hanımlar, bu şekilde ben e, bir sıra bir model daha hazırlayıp geleyim, bir de o şekliyle görün. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra daha yaptım.
Modelimiz bu hanımlar, bakın. Şu ortadaki e, süsleme e, zincirler tek kanatları bu şekilde olunca bakın şöyle bir görüntüsü var. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Afgan kanalında bulmuş olduğum bu güzel modeli sizler de beğendiniz mi sevgili hanımlar? Yapımı kolay ve çok amaçlı, çok güzel bir model. Evet hanımlar, bakın. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir model. Atkılarda, şallarda, bebek yeleklerinde, battaniyelerde gerçekten çok güzel olacak bir model. Battaniyelerde astarsız da kullanabilirsiniz ama astar yapılınca daha da bir güzel olacaktır. Evet hanımlar, modelimiz bu. İnşallah beğendiniz. Bakın şerit şerit. Dilerseniz bunu renk renk de yapabilirsiniz. Ama tek renkle muhteşem oluyor hanımlar. Bakın arkası bu şekilde. Hemen önden modelim bu şekilde değerli takipçilerim. Bakın. Gerçekten güzel, güzel olduğu kadar da gösterişli bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten hani her modelimi severek, beğenerek yapıyorum ama çok beğenerek yaptığım modellerden bir tanesi. Evet, bu şekilde. Bir de hanımlar ben şöyle onu da göstermek istiyorum size. Sarıdan yaptım. Hemen bakın. Bu da ayrı bir güzel oldu. Böyle. Gerçekten bu şeritler harika bir görüntü veriyor hanımlar. Bakın şu şekilde. Bakın bu şekilde. Evet, Afgan kanalına ben çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir model yapıp sizlere benim aktarmama nasip ettikleri için. Gerçekten çok çok güzel. Sarı ayrı bir güzel bakın. Yavrası ayrı bir güzel. Bakın sizlerle birlikte yaptığımız. Sizler de bu güzel modelden yapmak isterseniz değerli takipçilerim, Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalında bu modeli bulabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Sizlere Allah'a emanet olun, en güzellerine emanet olun diyorum. Sizleri Mevlam'a emanet ederek hoşça kalın diyorum. Allah'a ısmarladık. Modellerimle sizleri baş başa bırakıyorum.